Gazlar konusunun dördüncü videosuyla yine beraberiz. Genel gaz denklemi, bir de gaz yasaları ile örnek sorular, ilgili örnek soruları çözmeye çalışacağız arkadaşlar bu videomuzda. Evet, yani ikinci ve üçüncü videomuzu aslında devamı şeklinde. Evet, devam edelim. Genel gaz denklemi P1 çarpı V1 bölü N1 çarpı T1, ondan sonra eşittir P2 çarpı V2 bölü N2 çarpı T2 formülüne biz ne diyoruz? Genel gaz denklemi diyoruz. Bu formüller nereden çıkıyor arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar, şöyle yazabiliriz. Bakın P aslında P ve NRT'den çıkar. Bakın P çarpı V eşittir NRT. Biz şöyle ilk durum için P1 çarpı V1, ondan sonra N1 çarpı T1, R'mi sabit. Şuradaki R'yi yalnız bırakırsak ne olur? P1 çarpı V1 bölü N1 çarpı T1 eşittir R. Yine başka bir gazın veya aynı gazın diğer farklı durumu için arkadaşlar, başka bir durumu için P2 çarpı V2 eşittir N2 çarpı R çarpı T2 bağıntısını yazarsak, bunu yine burada R'yi sabit bırakmaya çalışırsak, daha doğrusu yalnız bırakmaya çalışırsak P1 çarpı V1 bölü N1 çarpı pardon P2 çarpı V2 N2 çarpı T2 eşittir R. Şu R'ler aynı olduğu için şunları birbirine eşitleyebiliriz arkadaşlar. Genel gaz denklemimiz buradan çıkar. Evet, şöyle bu formülde sabit değerler silinirse istenilen yasa elde edilebilir. Yani yasaları buradan da çıkarabilirsiniz ya da P ve NRT'den de çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Param varsa ne rahat formülünden de çıkarabilirsiniz. Mesela N ile P sabit ise N, bakın N'i siliyorsunuz, P'yi siliyorsunuz buradan. V1 bölü T1, V2 bölü T2 yasasını elde ediyorsunuz. Ya da N ve T sabit ise ne olacak? N ve T'yi siliyoruz buralardan. P1 çarpı V1, P2 çarpı V2, yani Boyle yasasını elde etmiş olduk. Ya da sadece bir tanesi tek sabit olabilir. T mesela T'yi sabit tutarsak T'yi siliyoruz. O zaman P1 çarpı V1 bölü N1, P2 çarpı V2 bölü N2. Böyle bu şekilde siz de kendiniz yasa çıkarabilirsiniz. Bu da sizin yasanız olsun arkadaşlar. Evet. Ya da mesela sadece V sabitse P1 bölü N1 çarpı T1, P2 bölü N2 çarpı T2. Bu da benim yasam olsun. Evet. Devam edelim. Şöyle bir örneğimiz var.
Sabit hacimli bir kapta 27 santigrat derecede 6 atmosfer, bakın V sabit sadece şu ana kadar. Sabit hacimli bir kapta 27 santigrat derecede 6 atmosfer basınç yapan gazın 5'te 1'i dışarı alınıp sıcaklığı 227'ye çıkarılıyor. Buna göre son basınç ne olur? Bakın demek ki basınç değişiyor, sıcaklık değişmiş. Bir de gazın mol sayısı da değişmiş çünkü 5'te 1'i dışarı çıkarılıyor. Demek ki sadece V sabit. Sadece V sabit olursa bakın neyi kullanacağız? V'yi siliyorum buradan. Siliyorum. O zaman ne oldu? P1 bölü N1 çarpı T1 eşittir P2 bölü N2 çarpı T2 formülünü kullanıyoruz. P1'imiz, şimdi arkadaşlar buradaki sıcaklıkları da hemen Kelvin'e çevirmemiz lazım. Kelvin'e çevirelim. 273'e topladığımızda 300 Kelvin yapar. Ondan sonra 227'yi de Kelvin'e çevirirsek 273 ile topladığımızda kaç oluyor arkadaşlar? 500 Kelvin olur değil mi? Evet, 500 Kelvin. P1'imiz 6 atmosferdi, yerine yazdım. N1'imiz, şimdi arkadaşlar 5'te 1'i isterseniz 5N diyelim. Sonra 5'te 1'ini dışarı çıkardığımızda 4N kalacak. Ondan sonra çarpı T1'imiz kaçtı? 300 Kelvin eşittir. P2'yi bilmiyoruz. Son basınç isteniyor. Bölü 4N kaldı arkadaşlar. 5'te 1'ini dışarı çıkardık. Çarpı 500 Kelvin. Evet, buradan arkadaşlar şu sadeleştirmeleri yapabiliriz. N'ler gitsin. Ondan sonra şu sıfırlar da gitsin arkadaşlar. Şurada 5 var, 5 var, 5'ler de gitsin. Ondan sonra 3 ile 6 sadeleşir, 2 kalır. Ne kaldı? Burada 4, burada 2 çarpım durumunda o zaman P2 eşittir 8 atmosfer bulunur. Evet, bu şekilde cevaplandırmış olduk sorumuzu. Evet, bir başka sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde karışık soru gelince hani bu sefer üzerinde düşünmek lazım değil mi? Hani hangi yasaya ait olduğunu veya acaba ideal gaz denkleminden mi çözülür? Onu bilmek için biraz düşünmemiz lazım değil mi? Şimdi aşağıda bulunan gazlar aynı koşullarda olduğuna göre, aynı koşullarda ne demiştik arkadaşlar? PVT sabit yani. Bakın önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Olduğuna göre ikinci kapta kaç gram SO2 gazı vardır diye sormuş. PVT sabitse arkadaşlar hani şunu kullanıyorduk. V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 bağıntısını kullanacağız. V1'imiz arkadaşlar bakın şurada 112, V1'imiz V zaten, V2'miz de 2V litre verilmiş. Şurada mol sayısı arkadaşlar N2'nin mol sayısı gram cinsinden verilmiş. Mole çevirebiliriz. N2'nin mol kütlesi 28. Yani N eşittir N bölü MA'dan 112 bölü 28 kaç oluyor arkadaşlar? Galiba 4 mol oluyor. Evet, şurası 4 mol. Evet, şurası da arkadaşlar bakın C2H6'da 30 MA'sı. Şurada 60, şurada 2 mol o zaman. Bir de x gram SO2. Şimdi şu x isteniyor. Diyor ki kaç gram SO2 gazı vardır? Evet, şöyle V birimiz V diyeceğiz. N birimiz ne dedik arkadaşlar? 4 mol eşittir. V2'miz 2V bölü şuna da arkadaşlar P2 diyelim, N2 diyelim pardon. N2 diyelim. Sonra N2 neyle neyin toplamı olacak? 2 mol ile şunun molünün toplamı. Şu V'ler gitsin. O zaman N2 kaç bulunuyor arkadaşlar? N2 eşittir 8 mol bulunuyor. Evet, 2 molü zaten C2H6 gazı. O zaman 6 molü de kükürt dioksit gazı. 6 mol kükürt dioksit gazı sorumuz şu oldu. 6 mol kükürt dioksit gazı kaç gramdır? O zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle diyeceğiz. 1 mol kükürt dioksit 64 gram ise 6 mol kükürt dioksit kaç gramdır? 6 çarpı 64 yani. O zaman x eşittir 6 kere 6 36, 6 kere 4 24, 384 olur. 384 gram arkadaşlar. Evet, yine şöyle bir örneğimiz var. Sabit hacimli bir kapta 2,5 atmosfer ve 0 santigrat derecede bulunan gazın sıcaklığı 273 santigrat dereceye çıkarılırsa son basınç ne olur? Arkadaşlar sıcaklıkları gördüğünüz anda hemen Kelvin'e çevirmeniz lazım. Şunu Kelvin'e çevirelim. 0 santigrat derece 273 Kelvin. Ondan sonra bu 273 santigrat derecede 273'e topladığımızda bu da ne olacak? 546 Kelvin. Şunu da bulmuş olduk ikinci. Evet, sabit hacimli kapta 2,5 atmosfer ve 0 santigrat derecede bulunan gazın sıcaklığı 273 santigrat dereceye çıkarılıyor. Sabit hacimli kap ve sabit. Bir de arkadaşlar gaz eklenip çıkarıldığından bahsedilmemiş. O zaman N de sabit. Yani V ile N sabit. Değişenler neler? Basınç ve sıcaklık. O zaman P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 bağıntısını kullanacağız. P1'imiz 2,5 atmosfer, 2,5 yazdım. Bölü T1'imiz 273 Kelvin eşittir. P2 istiyor arkadaşlar, son basınç ne kadardır diyor. P2 bölü 546.
O zaman bakın arkadaşlar şunlar sadeleşir 2 katı. 2 çarpı 2,5 P2 eşittir. Kaç bulunur arkadaşlar? 5 atmosfer bulunur. Evet, şöyle bir örneğimiz var. Şekilde 10 atmosfer basınçta, şurada arkadaşlar tüpün içi şu an 10 atmosfer basınç sıkışmış demek ki. 5 litrelik bir tüp, helyum gazı var. İlk önce tüpe bakalım, ondan sonra. Evet, 5 litrelik helyum gazı bulunmaktadır. Dış basıncın 1 atmosfer olduğu bir ortamda elastik balonlara 1 litre hacim kaplayacak şekilde helyum gazı dolduruluyor. En fazla kaç balon şişirilebilir? Evet, buranın arkadaşlar dış basınç, bakın dış basınç 1 atmosfer. Evet, 1 atmosfer. Bunu da yazalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu gazı dışarı çıkarırsak ve tümünü mesela hani bir balona koyarsak, büyük bir balona koyarsak acaba ne kadar hacim kaplar? Öyle hesaplayalım. Hani burada arkadaşlar bakın ne diyor? 10 atmosfer basınçta 5 litrelik helyum gazı bulunmaktadır. Dış basıncın 1 atmosfer olduğu ortamda elastik balonlara 1 litre hacim kaplayacak şekilde helyum gazı dolduruluyor. Burada arkadaşlar hani basınç ile hacim değişimi olacak. Gazın mol sayısı bir de sıcaklık sabit arkadaşlar. Aynı ortamda diyor çünkü. O zaman basınç ve mol sayısı, yani maddenin helyum gazının miktarı sabit, bir de sıcaklık sabit. O zaman P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 bağıntısını kullanacağız. P1'imiz bakın buradayken 10 atmosfermiş. Hacim 5 litreymiş. Eşittir. Sonra dış basıncın 1 atmosfer olduğu ortamda elastik balonlar arkadaşlar. Elastik balonlarda iç basınç dış basınca eşit olduğu için 1 atmosfer olacak. V2 bakalım ne kadar hacim kaplaması lazım. Çarptığımızda arkadaşlar 10 çarpı 5 50. Yani V2 eşittir 50 litre. Biz ne demişiz? 1 litrelik hacim kaplayacak şekilde helyum gazı doldurulacak. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şimdi burada şöyle buranın iç basıncı buradaki dış basınca eşit olduğu anda, yani burası bir atmosfer olduktan sonra artık gaz dışarı çıkmaz. Evet, yani bu tüpün içi tamamen boşalamaz. Bizim evde de kullandığımız tüpler arkadaşlar, hani bilmiyorum doğal gaz mı kullanıyorsunuz yoksa tüp mü kullanıyorsunuz? Tüp kullanıyorsanız veya hatırlıyorsanız hani bitmediği halde bazen böyle çalkaladığımızda dibinde sanki böyle gaz olduğunu hissediyoruz. Ama o gaz dışarı çıkmıyor. Tüp bitmişse gaz, hani gazın tamamı dışarı çıkmıyor. Çünkü iç basınç dış basınca eşit olduğu anda artık gaz gelmez. Yani 5 litrelik kısım burada kalacak. Ha şunu yaparsanız tüpü açıp tüpü kırıp arkadaşlar içindeki gazı da 5 litreyi de çıkarırsanız o zaman toplam 50 litre gazımız olacak. Ama hep 5 litre buranın içinde kalacak. Onun için 50 litreden 5 litreyi çıkarıyoruz. Geriye 45 litre dışarıya çıkan arkadaşlar, dışarıya çıkan gazımız var. 45 litre gaz. 45 litre her birini birer litrelik balonlara yerleştirirsek arkadaşlar, koyarsak, doldurursak veya diyelim 45 balon olur. 45 tane balon bizim için gerekli arkadaşlar. Evet. Şöyle bir örneğimiz var. 50 cm civa basıncında 20 litre hacmindeki bir gaz örneği sabit sıcakta 1 litre pardon sabit sıcakta 10 litre hacmindeki bir tüpe sıkıştırılırsa son basınç kaç milimetre civa olur? Evet, bu da arkadaşlar bakın basınç, hacim, başka da bir değişiklik yok değil mi? Sabit sıcaklık demiş. Bir de gazın mol sayısının değiştiğini söylememiş. Yine P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 bağıntısını kullanacağız. Santimetre civa cinsinden yazabiliriz. 50 çarpı 20 eşittir. Ondan sonra P2 çarpı V2'miz de 10. Şu sıfırlar giderse evet ne olur arkadaşlar? 2 çarpı 50 P2 eşittir 100 atmosfer olur. 100 pardon atmosfer diyorum. Milimetre cıva bulunur arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.